Birazdan anlatacaklarım zihninde istemediğin bir yere dokunacak. Şu an güvendesin ama bu his uzun sürmeyebilir. Ben Semih. Eğer hazırsan anlatmaya başlıyorum. Düzenli bir Reddit kullanıcısıyım. Burada hikayeler paylaşmayı seviyorum. Her ne kadar hikayelerim az ilgi görüyor olsa da bunları para ya da şöhret amacıyla yazmıyorum. Sadece yazmak bana iyi geliyor. Onlarca kısa hikayem ve birkaç yarım bıraktığım kitabım var. Asıl işim bu bile değil. Bir benzincide çalışıyorum. Ama küçüklüğümden beri hep bu alana karşı bir ilgim oldu. Genelde her hafta üç dört hikayeyi farklı topluluklarda paylaşırım ve en fazla birkaç bin görüntülenme alır. Fakat şu an bunu kurgu olduğu için yazmıyorum. Birkaç haftadır tuhaf şeyler olmaya başladı. Ve eğer olayları doğru birleştirebildiysem, şu an peşimde bir seri katil var ve birkaç gün içinde beni öldürecek. Her şeyin başlangıcını ne tetikledi bilmiyorum. Gece on ikide vardiyam bitmişti. Normal bir cuma günü işten sonra evime dönmüştüm. Yatmadan bilgisayarımı açtım. Birkaç gündür aklımda dönen güzel bir cinayet romanı fikri vardı. Onu yazmaya başlamak istemiştim. Sanırım gece üçe kadar falan yazdım. Son cümleyi bitirirken gözlerim yarı kapalıydı. Ve en son sokakta koşturan katilin ayak sesleri yankılandı. İlk bölüm için yazdığımdan çok memnundum. Bilgisayarı kapatıp su almak için mutfağa gittim. Suyumu içerken pencereden gözüm iki gölgeye takıldı. Başta rüzgarda sallanan bir ağaç zannettim. Ama sonra bir kadın çığlığı duydum. Kısa süreliğine donup kaldım. Sokak baştan sona bomboştu. Şu an binaya vuran iki gölge vardı. Biri yerde sabit duruyor, diğeri ise hala hareketliydi. Sonra hızla yana doğru ilerlemeye başladı ve binanın üstünden kayboldu. İnip ne olduğunu kontrol etmek istedim. Üstüme bir palto aldım, anahtarlarımı cebime koydum ve kapıdan çıktım. Terliklerim ve pijamamla yanımdaki binanın önüne doğru yürüdüm. Sokak hala boştu. O çığlığı bir tek benim duymuş olmam imkansızdı halbuki. Evimin bahçesinden çıkıp birkaç adım attığımda gördüğüme inanamadım. Apartman önünde kanlar içinde bir kadın duvara dayanmış yatıyordu. Üstelik onu tanıyordum. Yeni tanıştığımda bana turta getiren nazik bir hanımefendiydi. Hemen dokuz yüz on biri arayıp kanamasını durdurmaya çalıştım. Ama nabzına baktığımda atmıyordu. Yani çoktan Çoktan gitmişti. Sağlık ekibi de geldiğinde aynı şeyi söyledi. Polisler de geldi ve bana birkaç soru sordular. Olayı gördün mü? Neredeydin? Kimin yaptığını fark ettin mi? Falan filan. Karakola gidip ifade verdim. Sabah beş sularında anca eve vardım. O kadar yorgundum ki kafamı yastığa gömüp direkt uyudum. O an hayatımın lise mezuniyet balosundan sonra en berbat günü demiştim. Keşke hep böyle kalsaydı. Ertesi gün çok allak bullaktım. İş yerinde yerleri paspaslarken dalıp gidiyordum. İşten erken ayrılmak istedim. Patronumdan izin alıp eve akşamın erken saatlerinde döndüm. Evimin önü olay mahalli olduğundan bir ton sarı şerit ve birkaç polis arabası vardı. Uyumak istiyordum fakat çok gürültü yapıyorlardı. Bu yüzden başka bir şeye, en son bıraktığım hikayemi yazmaya kaldığım yerden devam ettim. Kafamda planladığım ikinci kısmı da yazmayı bitirdim. Adamın son söylediği titremesine sebep olmuştu. Yan taraftaki gürültüye dayanamadım ve bilgisayarı kapatıp yürüyüş için dışarı çıkmaya karar verdim. Mahallemiz civarında park vardı. Oraya yürüdüm. Uzun ağaçlar, çimenler ve parkta koşturan çocuklara baktım. Biraz olsun bana huzur vermişti. Banklardan birine oturmaya karar verdim. En iyi ilhamlar hep böyle yerlerde gelirdi bana. O zaman da hülyalara dalmış bir şeyler düşünüyordum. Yanıma otururken yere bastonunu vuran adam yüzünden irkilerek kendime geldim. Bana baktı. Oturmak için izin istedi. Ben de olur dedim. Çocukları izlemeye devam ettim ta ki yaşlı adamın sesini tekrar duyana kadar. Şu cinayeti duydun mu? Evet, aslında gördüm bile denebilir. İki kaşını kaldırıp şaşkın bir yüz ifadesiyle bana baktı. Gerçekten mi evlat? E, evet, yani evimin camından gördüm. Derin bir iç çekti. Ah, şu sıralar etraftaki insanlara güvenmemek lazım. Artık kim iyi, kim kötü anlayamıyorsun. Onaylar şekilde başımı salladım. İçime dolan huzur kaybolmuştu. İyi günler dileyip banktan kalktım. Evime yürümek için döndüğümde adam bana geri seslendi. İyi günler delikanlı. Kendine çok dikkat et. Arkanı kollamayı unutma.
Bir şey demedim. Adam çocuklara doğru yüzünü döndü. Sadece basit bir uyarı yapmıştı. Belki gelişigüzel söylenmiş bir sözdü. Ama eve gidene kadar kafamda dolanıp durdu. Kendimi korku hikayesi olayına çok kaptırdığım için her şeyin altında bir anlam aradığımı ikna ettim. Eve döndüğümde tekrar hikayem üstüne odaklandım. Bilgisayarın başına geçtim ve hızla yazmaya başladım. Son anda sağa atlayıp kurtuldu. Gözleri yukarı kalkınca hala ona bakan yüzünü gördü. Hikayenin yarısından çoğunu yazmıştım bile. Geç olduğunu fark edip yazı işini bıraktım. Ertesi gün normal sayılabilirdi. Fakat benzinlikten çıkış saatime yakın siyah bir cip dükkanın önünde durdu. Ve şoför benzin için fiş aldı. O da gittikten sonra çıkmayı planlıyordum. Ama dükkanın otomatik kapıları adam çıktıktan sonra tekrar açıldı. Bir kadın içeri girdi ve rafları dolaşmaya başladı. Yürüyüşü bir tuhaftı. Gözleri sonuna kadar açılmış dolaşıyordu. Hiçbir şey söylemedim. Az önce fiş alan adam pompayla ilgili sorun olduğunu söyleyince dışarı çıktım. Ara sıra tutukluk yapan bir şeydi. Ona yardımcı oldum. Adamın arabasına binme sesi ve jipinin yolda kayma sesini duymuştum. Sonra otomatik kapıdan benzinciye girecekken tuhaf kadınla karşılaştım. Yakından daha da korkunçtu. Otomatik kapının hemen dibinde duruyordu. Cidden onu görmeyi hiç beklemiyordum çünkü görünce irkilerek geri kaçtım. Ayağım geri doğru sendeledi ve jip benzinlikten çıkarken az kalsın önüne düşecektim. Son anda düşmekten kurtulup öne geldim. Kadın hiç şaşırmamış ve hala bana bakıyordu. Jipin sahibi iyi olup olmadığımı sordu. "Sağ olun, bir şeyim yok," dedim. O da yoluna devam etti. Niye bilmem ama bu kadın çok sinirlerimi bozmuştu. "Ne yapıyorsun?" Cevap vermedi. Sadece dışarı çıktı ve gitti. İçimden "Deli kadın" diye geçirdim. Vardiyam bittiği için oradan ayrıldım. Eve döndüğümde polis ekipleri ve olay yeri dağılmıştı. Çok fazla kafa dağıtmaya ihtiyacım vardı ve yine bilgisayarın başında buldum kendimi. Bu sefer gerçekten içimde bir yazma aşkı vardı. Aralıksız dört saatin sonunda son cümleyi yazıp hikayemi bitirdim. Ve sonunda korktuğu o sesi duydu. Tak, tak, tak.
Her zaman yaptığım gibi kahvemi aldım ve yazdığım hikayeyi baştan sona okumaya başladım. Bunu yapmamın asıl sebebi hikayeyi yazarken parça parça yazdığım için hikayenin akışını tam yakalayamıyor olmamdı. Okurken hikaye gözümde bambaşka bir boyut alıyordu. İlk partı detaylıca okudum. Yazım hatalarını düzelterek okurken satırdaki bir şey ilgimi çekti. Çığlığın geldiği tarafa doğru koştu. Geç kaldığını biliyordu. O çoktan gitmişti. Kadının cansız bedeninin başına çöküp kaldı. Ve en son sokakta koşturan katilin ayak sesleri yankılandı. Bir teori kafamda dönmeye başladı. Umursamadan okumaya devam ettim. Çünkü sadece bir tesadüftü. Bastonunu konuşurken yere her vurduğunda irkiliyordu. En son bu tuhaf yaşlıya dayanamayıp yerinden kalktı. Arkasını döndüğünde yaşlı adam ona seslendi. İyi günler delikanlı. Kendine çok dikkat et. Arkanı kollamayı unutma. Geri cevap vermedi ama adamın son söylediği titremesine sebep olmuştu. Resmen şok içindeydim ve bir sonraki satırı okumaya başladım. Yine son paragrafa geldiğimde aynı şeyi fark ettim. Kafasını yukarı kaldırdı. Bir anda karşısında beliren pörtlek gözlerden irkilmişti. Ayakları kaçmak ister gibi geri gitti. Bu sırada yolda resmen çığlık atarak dönen jipi fark etmişti. Son anda sağ tarafa atlayıp kurtuldu. Gözleri yukarı kalkınca hala ona bakan yüzü gördü. Oturduğum yerden resmen doğruldum. Tanımlanamaz bir korku içindeydim. Son satırı okurken gözlerim doldu. Artık anlamıştı. Tüm parçalar yerine oturmuştu. Oturduğu sandalye bile ona batmaya başlamıştı. Bir anda daha fazla yerinde duramayıp ayağa fırladı. Telaşla etrafta dolanırken kulakları tek bir sese odaklanmıştı. Kendini sakinleştirmek için kanepeye oturdu. Her şeyi hayal ettiğini düşünmek istiyordu. Korkusunu biraz olsun hafifletmek. Yastığı kucağına gömdü. Kapının yumuşak çalışını dehşet içinde bekliyordu. Ve sonunda korktuğu o sesi duydu. Tak, tak, tak. Bu, bu olamaz. İmkansızdı. Bunu yazarken nasıl fark etmedim bilmiyorum. Çünkü böyle bir şeyin olmasına asla ihtimal vermemiştim.
Yaşadıklarımı ilham alarak yazıyorum sanıyordum. Ama aslında tam tersiydi. Yazdıklarımı yaşıyordum. Odanın içinde volta atmaya başladım. Polisi aramayı düşündüm. Daha ortada olmuş bir suç yoktu. Ve son bölümde yazdığım gibi herhangi bir kapı sesi de duymamıştım. Zaman çizgilerini kafamda karıştırdığımı düşündüm. Belki öylece yaşamış, sonra yazmıştım ve bunu kafamda farklı hatırlıyordum. Hatta bu ihtimale epey kuvvetli bir şekilde inanmıştım. Bu düşünceyle kendimi biraz sakinleştirdim. Dediğim gibi fazla korku hikayesi okuyunca hikayeler gerçek dünyayla karışıyordu. Ah, kanepeme oturdum ve iç çektim. Hepsi benim uydurmamdı. Hepsi. İşte bir anda o sesi duydum. Kalbim bir anda boğazıma çıktı. Birkaç dakika donup kaldım. Sonra sessizce kapıya doğru ilerledim ve deliğinden dışarıya baktım. Kimse yoktu. Yanlış duymuşumdur belki. Birkaç dakika sonra yine üç kez kapıma vuruldu. Hem de daha sert. Ve yarım dakika sonra tekrar vuruldu. Bunları yazıyorum çünkü ne yapmalıyım hiçbir fikrim yok. Polisi arasam da eğer hikayem doğru ilerlerse beni öldürecek. Ne yaparsam yapayım hikayeyi silmeyi düşündüm. Bunu yapmam olayları iyi mi yoksa kötü mü etkiler bilmiyorum. Ama sonunu değiştirdim. Katilin bir anda yok olduğu ile ilgili bir son yazdım ama... Ah, evet, kapım hala çalıyor. Ah tanrım, belki de bu ölmeden önceki son notumdu. Kaçmaya çalışacağım fakat bilin ki eğer birkaç gün içinde bir güncelleme yapmazsam, yani hikayem mutlu sonla bitmemiş demektir. Lütfen bana yardım edin. Anlattığım hikaye hakkındaki düşüncelerinizi ve bu hikayeye on üzerinden kaç puan verdiğinizi yorumlara yazın. Hepsini okuyorum. Dinlemiş olduğunuz bu hikaye Paranormal Hikayeler T R isimli Reddit sayfamda Darklights isimli redditör tarafından paylaşıldı. Kanalımın büyümesinde bana destek olmak için abone olabilir, üyeliklerden herhangi birini satın alabilir veya süper teşekkür gönderebilirsiniz. Bir sonraki görüşmemize dek kendinize çok dikkat edin.